Hepimize güzel şeyler nasip eder. Amin. Hepinize teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
İmparator! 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 Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan!
Arkadaşlar, başkanımızın
Arkadaşlar, ayağınıza sağlık öncelikle. Ben şahsım adına bir skor tahmini yapayım. Ben maçı 3-1 alacağımızı
İnşallah. İnşallah.
1-0 olsun bizim olsun. Bu benim şahsi fikrim. Ben şuna net inanıyorum. Maç olur olmaz ayrı bir şey ama biz bu sene şampiyon olup birinci lige çıkacağız.
İnşallah. Bravo.
Ama sizden ricam yarınki maçta ola ki sağınızda solunuzda böyle kötü niyetli insanların olma ihtimali olabilir. Asla prim vermeyin, asla ağız dalaşına girmeyin. Bizim amacımız güzel bir maç oynayıp sonunda da kazanmak. İnşallah. Iğdır bu sene şampiyon olacak. Bunu kimse engelleyemez. Bravo! Ama şunu söyleyeceğim. Beyler, şunu da unutmayın. Bugünün tarihini de atın. Bu tabloyu iyi günde kötü günde gösterin. Ben söyleyeyim. İyi günde kötü günde. Yani kötü giderken burada toplanıp aksini
hesap sorar.
O yüzden
Başkanım hesap sorduğumuz
o yüzden
Başkanım kümede oynatsan yalnız bırakmayın.
O yüzden verilen emekler çok değerli. Emekleriniz çok güzel. Yarın 90 dakika susmak yok.
İnşallah.
Allah'ın izniyle vura vura yenip şampiyon olacağız.
İnşallah. Arkadaşlar dağılabiliriz.
Can Türk Alagöz! Iğdır'ın gururu! Can Türk Alagöz! Iğdır'ın gururu! Can Türk Alagöz! Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan!
Nasıl? İyi misin?
Hocam.
Şampiyon! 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 Şampiyon!